Yazılım Labirenti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda S Q L Server'da e, tekrar eden kayıtları, e, tekil düşme, like operatörleri gibi e, birçok operatör ve S Q L'de yapılması gereken ve bilinmesi gereken her şeyi anlatacağız. E, öncelikle database'imizin artı kısmına tıklayıp yazılım veri tabanımıza girelim. Buradan bir önceki videolarımızda bu aşamaların hepsini teker teker göstermiştik. Table'a tıklayıp öğrenci tablosunda edit dediğimizde bu tablomuz bizim çıkmıştı. Ee, şimdi burada new query deyip başlayalım. Şimdi biz e, tekrar eden kayıtları tek göstereceğiz. O da mesela hani mantığını gösterelim nasıl olacak diye. Select bölüm from öğrenci. Arada aratalım bunu. Gördüğünüz gibi bilgisayar, bankacılık, işte hukuk, bilgisayar, bilgisayar. Hani burada kaç tane bilgisayar var? bir, iki, üç tane bilgisayar var. bir, iki tane banka var. iki tane de hukuk var. Şimdi biz burada tekrarlanan aslında veriyi görmek istemiyoruz. Hepsinden bize birer tane göstersin. Bunu da distinct ile yazacağız. Ee, bunu buradaki şunun önüne ve bölüm tam ortasına şunu yazacağız. Sonra bölüm from öğrenci. Aratalım. Gördüğünüz gibi bankacılık, bilgisayar, hukuk ve muhasebe hepsinden birer tane çıktı. Bu şunu sildiğimiz zaman arattığımızda gördüğünüz gibi hepsi çıkıyor. Kontrol Z deyip bir daha çalıştırırsak gördüğünüz gibi hepsinden birer tane çıkıyor. Yani bu operatörümüzün olayı budur. Ee, şimdi size şöyle bir yapalım. Between operatörü var. Şimdi bu between operatörü ne işe yarıyor? Şimdi between operatörü belirtilen iki tane değerimiz var bizim. Yani bu iki tane değerin aralığını sorguluyor aslında. Ee, burada bunların iki değerinde aslında aynı tipte olması gerekiyor. Yani ikisinde sayısal ya da ikisinde string bir karakterde olması lazım. Bu iki değer arasına da biz and operatörünü yazıyoruz. Mesela şöyle bir şey yazalım. Silelim şurayı. Select e, ad virgül soyad virgül sınıf. Biz şuradan bir tablomuza da bakalım.
Sınıf, bölüm, ders. Bölüm. Sonra biz ders yapmayalım. Mesela finali hesaplat, hesaplayalım. Final. Bunları nerede ara? Öğrenci tablosunda ara. Şimdi yapacağımız şey. Ee, bunları öğrenci tablosunda bul dedik. E peki ne yapalım? Where. Where. Finali e, bu between operatörümüz burada devreye giriyor. seksen ile and diyelim seksen ve doksan aralığını göster bize dedik. Gördüğünüz gibi seksen ile doksan aralığını bize burada gösteriyor. Burayı elli ile doksan arası yap desek gördüğünüz gibi tüm notlarımız gözüküyor. Yani aslında bize iki tane değer arasındaki e, olayları bize yani arasını gösterebilsin aslında. Hani biz burada tek tek altmış notunda bir öğrenci var mıydı ya da yetmiş notunda ya da işte mesela burada elli sekiz var. Hani böyle var mıydı demiyoruz. Bize elli ile doksan arasını mesela göster diyoruz. Kimler varmış diye. Bu between operatörümüz de bu işe yarıyor. Şimdi bizim bir in operatörümüz var. Bu in operatörü de şudur aslında. Hani bir sütunda bulunan e, veri kümesi içerisindeki arama yapmak için kullanılır. E, bunu da şöyle gösterelim. <clears throat> Silelim burayı. Select e, yine aynı ad virgül soyad virgül sınıf virgül bölüm. Bu virgülleri eğer doğru yerleştirmezseniz e, kod çalışmaz. Onun için dikkatli yazmamız lazım. From öğrenci tablosunu alacağız. Hani bu altı yazmamız sebebi aslında biz yandan da devam ederiz ama hani karışıklık olmasın diye hani alta geçiyoruz. Şimdi yine where deyip sınıf tablosundaki burada bir A, iki B, bir A, iki B var burada. Tamam. Sınıf tablosundaki şunu al. bir A'ları <clears throat> or e, şöyle yapalım. Sınıf iki A'yı. Bakalım göster dediğimizde bize ne gösterecek? Evet. Bunun kodun özeti aslında şurada budur. Bize adı, soyadı, sınıfı, bölümü olan öğrenci tablosunu göster dedik yukarıda. Sonrasında daha da filtreledik. Sadece sınıfı bir A veya iki A olanları göster. Şey ve iki A olanı göster. Veya dersek sadece birinden birini gösterir. Yani bu V manasını gösterir. Şimdi biz or'la bunu böyle yazdık. Ama in'le bu kadar uzun bir şekilde yazmayacağız. In'le şurayı sildik. Buraya in yazdık. Parantezlerimizi açtık. Aralarına tırnak koyacağız. bir A virgül iki B. Şimdi bakın şu aşağıdaki şu sorguya bakalım. Gördüğünüz gibi böyleydi. Çalıştırdığımızda da bir A A hepsini göstermiş oldu. Yani in operatöründe olayı aslında e, budur. <clears throat> E, şimdi bizim bir like operatörümüz var. Bu like operatörün olayı şudur. Aslında bir nevi karşılaştırmak için de kullanılır. E, bu operatör sadece karakter ve karakter uyumlu veri türlerinde kullanılır. Ve like operatörleri aslında tabloda birebir arama da yapar. Yani siz tam mesela burada Metin, şuradaki örnekten vereyim mesela Metin Yılmaz bir A bilgisayardaki o kişiyi bize bul diyoruz mesela. Yani birebir arama yapar. Bunun mantığı budur. Ee, ya da mesela örneğin yine Metin'den ilerleyelim. Mesela son harfi N. Son harfi N olan kayıtları çıkar dediğimizde yine bunu like like operatörüyle yaparız. Şimdi mesela ismi Metin'den ilerleyelim. İsmi Metin olan kişiyi bulacağız. Diyoruz ki select yıldız. Tüm kayıtlara dedik. Tüm kayıtların içinden tara. Nerede tara? Öğrenci tablosunda ara. Neyi arayacaksın? Ad. Adı like Kadir olan kullanıcıyı ara. Biz Metin'i arayalım. Evet. <clears throat> Yapalım. Gördüğünüz gibi bir numaralı Metin Yılmaz bir A bilgisayar dersi veritabanıymış. Vizesi otuz, finali yetmişmiş. E, burada Metin'e değil de mesela kimi arayalım? Mesela Aysun'u.
Arayalım. Gördüğünüz gibi aslında da aynısını görüyor. Yani direkt birebir aramasını yaptı. Şimdi daha hani ben bir şey bahsettim. Şimdi biz bir öncekinde demiştik ki son harfe göre demiştik. Ee, işte bu son harfi de şuradan şöyle yapıyoruz. Ee, bizim joker karakterlerimiz var. Bu joker karakterlerimizin iki tanesi. Birisini şu alt çizgi. Ee, şimdi diyoruz ki e, sınıf, mesela bir örnek verelim. Sınıf like çift tırnak aldık. Bir alttan tire yaptık. Yani bunu aslında şöyle bir yazarak gösterelim. Şimdi bunun mantığı şu. <clears throat> Select sınıf e, from öğretim ver yine sınıf <clears throat> like operatörümüzü yazıyoruz ve tırnağımızı açıyoruz. Şimdi bir deyip alttan çizgi koyduğumuzdaki bunun olayı şudur. Bu sorguda bir ile başlayıp arkasında ne yazıyorsa hepsini gösterecek bize. Yani çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bir A'ların hepsini gösterdi. Yani ve şans eseri de birin yanında hep A'lar varmış. Yani burada B'ler de gösteriyor. Yani birin yanında ne varsa. Mesela şuraya iki yaptığımızda gördüğünüz gibi iki hem A hem de B'yi de gösterdi. Yani burada yine aslında bir birebir arama yapıyoruz. Bir de bizim yüzdeli bir işaretimiz var. Joker karakterimiz. O da herhangi karakter ya da bir karakter dizisinde kullanılıyor. Şimdi onu da gösterelim. Şuradan silmeyelim aslında. Şöyle yapalım. Şu arasını silelim. Şimdi bizim bir tablomuza bakalım. Ee, sonu ne ile bitsin? Ne ile bitsin? Evet. Çünkü iki tane ne ile biten var. Şimdi buna diyoruz ki alt tire ne? <clears throat> Şöyle yapalım.
Ee, buradaki olay şudur aslında. Sınıf dediğimizden dolayı olmadı. Buraya bunu düzenlemeyi unutmuşuz. Ad, şurayı da ad yapacağız. Gördüğünüz gibi Metin, Aysun ve Ramazan sonu ne ile biten bütün hepsi gösterdi. Biz burada e, direkt şuranın içini düzeltelim dedik ama e, unuttuğumuz tabii ki sınıf tablolarında aradığından dolayı sınıflarda da hani ne diye herhangi bir şey olmadığından dolayı çalışmadı. E, gördüğünüz gibi, yani anlattığımız gibi <clears throat> bizim joker karakterlerimiz var. İki tane, birisi alt çizgiydi, birisi de yüzdeydi. E, bu alt çizgiyi sınıf örneğiyle verdik. Bu yüzde ifadesini de n harfiyle yani gösterdik. Yani aslında şu, sonu n ile bitecek. Yani önünde ne varsa, yani random sayılar yazılsa bile sonunda ne varsa gösteren kayıtlar diyor biz aslında burada. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey daha var. Bu alt çizgi ve yüzde yani jokerlerin birlikte kullanımları da var. Şimdi onu da gösterelim. <clears throat> Ne yapalım? Şurayı like tamam. Diyelim ki buraya içini şöyle düzeltelim. Ee, başı yine istediğiyle başlasın. Şöyle bakalım isimlerimize. Ortasında E olsun. Ve sonrası da devam etsin. <clears throat> Gördüğünüz gibi Ahmet var. Yani sonunda da tek bir harf olacak demişiz. Burayı ne yapalım? A yapalım. Ramazan çıktı. Yani bunların böyle kullanımları da olabiliyor ikisinin de. Ee, bunun tabii ki örnekleri istediğiniz gibi siz kendiniz deneyerek de çoğaltabilirsiniz. Hani mesela burada şey yazarsınız. Ee, işte şuradaki mesela Emre'ye işte E M R'ye kadar alırsınız. Ondan sonra dersiniz ki yüzde ifadesini koyarsınız. Hani sonrasında bunda kaç tane öğrenci var da ne var diye bütün kayıtların hepsi çıkar. <clears throat> Şimdi şunu da anlatalım ve bu videomuzu e, bitirelim, bitirelim. Şimdi not like kullanımımız var bizim. Yani aslında bu şey like operatörünü gördük ya, not ifadesi kullandı. Yani otomatik olarak olumsuzluk gösterir değil mi? Yani like izi, like ile ne yazıyorsak aramada olmayan kayıtları listeleyecek aslında bize.
Ee, şunu şöyle yazalım. Biz daha yeni arama yaptığımızda hani sonu neyle biten dediğimizde ne yaptı? İşte Aysun çıktı, Metin çıktı, Ramazan çıktı. Şimdi bunu da not like dediğimiz zaman onun haricindekiler çıkacak. Gösterelim. Select ad from ad. Şunun hemen başına sadece not getireceğiz. Ee, ne yapalım? Alt tire M. Yoktur. Ne yapacaktık? <clears throat> Gördüğünüz gibi İbrahim, Yunus, Bekir, Emre, Ahmet, Aysun, Ramazan. Yani buradaki aslında not like ifadesi e, bütün hepsini gösteriyor bize. Yani bunun olayı da e, buradan görüyoruz biz. Ha, şöyle yaparsak ki biz eğer buradan çıkmasını istemiyoruz dersek bu sonu neyle bitenlere şöyle yapıp ne dediğimiz zaman gördüğünüz gibi İbrahim, Yunus, Bekir, Emre ve Ahmet, yani sonu neyle biten hiçbirine göstermiyor bize. Şimdi bir de bizim çoklu like kullanımımız diye bir şey var. Bu like operatörler hani bir öncekinde kullandık ki or ifadesinde kullanarak aslında birden fazla hani böyle eklemeler de yapabiliyoruz. Bu örneğimizi yapalım. Videomuzu bitireceğiz zaten. Şimdi yine select diyoruz. Artık bunu şu ana kadar videolarımızı izleyen her bir kişinin bu select'in ne işe yaradığını, bu neden mesela sonrasında bir sınıf yazıyoruz. Bunların hepsini öğrendiğini düşünüyorum. Sonra bölüm, virgül, from nerede? Öğrenci tablosundaki. Where diyerek şunu alta atalım. Görmemiz daha kolaylık olsun. Where bölüm like operatörümüzü yazalım. Sonra tırnaklarımızı açalım. Mesela buraya biz ne yazalım? <clears throat> Ee, bu bilgisayar ya da işte bankacılık gibi bölümü neyle başlayacaksa mesela burada ne var? İki tane harfle başlayan B harfini kullanalım. Sonun altına yüzdeyi koyalım. Or diyelim ve şunu da ekleyeceğiz. Sınıfı Tırnaklarımızı koyalım. Yine yüzde koyalım. Sonu B ile bitenleri göster diyelim. Aratalım. Nerede bir yanlışlık yaptık biz? Şu from'umuzda bir yanlışlık gözüküyor. Hmm. Çünkü şeyi kullanmadık şuraya. Like operatörünü unuttuk. Evet. Şuradan dolayı. <clears throat> Gördüğünüz gibi küçük bir virgül ya da bir bir like operatörünü yazmadığımızdan dolayı, tabii ki şimdi like operatörünü e, yazmadan olmaz. Hemen fark edilir ama gördüğünüz gibi küçük bir virgül attık şuraya, hata verdi çalışmadan. Şimdi şuna bakalım. Şuradaki B'nin olayı şudur aslında. Sınıfı B ile B ile başlayanlar. Hani B'den sonrasında mesela ne olursa olsun demişiz. Ve bakıyoruz bilgisayarda var, bankada var. Şimdi diyeceksiniz bu da hukuk da var. Bu hukuk şuradan ekleniyor aslında bize. Biz V dedik ya. Burada başında bir ya da iki fark etmiyor diyor. Sonunda B ola bit, B ile biten verileri de göster demişiz. Bu bununla kaynaklı aslında. Yani iki B komutu buradan gelmiş. Hukuku da içine koymuş. Ee, bu videomuzu burada bitireceğiz. Fazla uzun olmasın. Hani böyle sıkmasın manasında. Ee, bu arada da kanalın istatistiklerine baktığımızda yüzde doksan dört doksan beş gibi bir oran kan-, kanala abone olmayanlar var. Yani böyle çok küçük böyle bir yüzde dörtlük bir kısım var böyle kanala abone olup videoları izleyip beğenen. Ee, kanalımıza abone olalım ki böyle daha hızlı büyüyelim. Daha iyi yerlere gelelim. Kaliteyi daha yukarılara çıkartalım. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.